Ha beyler geldik. Mecburen namlu gözükmüyordu bende. Allahsız namlu. Boşuna mermi sıktık o kadar.
Senin yüzünden 23 mermiden 19 mermiye düştüm.
Şerefsiz, ben ne yapayım? Bende namlu gözükmüyordu. Şerefsiz namlu.
Şimdi nereye yol alıyoruz?
Şöyle gidelim. Şerefsiz namlu şey olmuyordu. Videoyu kapatıp açtım.
Yani o sıktığımız yerleri izlemediler mi? Onu mu demek istiyorsun bana?
Yok, izlediler. De yani şey.
Zaten en güzel derin mevzular orada.
Senin mevzuna. Şuraya hiç girmedik lan fakir.
Bura mı? Allah'ın cezası.
Arkamda zombi geliyor, adam desturlu giriyor. Allah belanı versin. Senin gibi insan olmaz olsun. Senin gibi ortağım olmaz olsun. Adam item peşinde. Ben burada
Lan oğlum burada hiç ok yok burada.
bana burada taciz ediyor. Hoş.
Burak duyduğuma göre zombilerle yatıyormuşsun.
Ben değilim, karakterim olabilir de beni karıştırma.
Artık seni insan kesmiyormuş.
Anlamadım. Bir daha söyleyen.
Artık seni insan kesmiyormuş. Rap vermiyormuş. Zombiler artık daha fenaymış. Doğru mu?
Aynen. Benim karakter istekli.
Pilot ama.
Biz yok anasını.
Oğlum suyum yok lan benim.
Bizi sokacağın server'a item yok anasını satayım. Böyle eğer buranın ismini öğrenmek istiyorsanız hemen haritayı açıyorum size.
Ver var mı atacağım? Verme lan verme, şimdi gelirler bizi burada basarlar. Komaya sokarlar.
Geri zekalı, biz gecenin bir vaktinde kim görecek bu videoyu? Canlı yayın mı yapıyoruz? Geri zekalı herif.
Salak belki biz zaten hep burada takılıyoruz. Belki bir gün gelirler bizi vururlar.
Mal server değiştireceğiz. Geri zekalı herif. İnsansız.
Ha lan. Beyler buranın adı Frosty Pines mi ne?
Sen sus ama.
Frosty Pines.
İnsanı haritadan görsünler. Bakın beyler. Koru lan beni beyler. Ha tamam böyle. Bu kadar yani. Öleceğim.
Beyler yalnız burada fena itemler var biliyor musunuz? Ben buradan şey gaz maskesi, keleş, meleş ne ararsınız? Yani buraya geldim mi boş gitmeniz imkansız. Yemek var. Ben burada şey buldum.
Eğer boş. Oha sopa.
Burak gel lan çantamı göster.
Fof.
Burak dur. Tamam, aha beyzbol sopası. Ben hep bunu istiyordum. Lan o benim.
<laughs>
Dur bir dakika. Parayla alacaktım lan onu ben. Lan!
Aldım lan. Oh.
Lan bırak beyzbol sopamı ver.
<laughs>
Burak harbi konuşmam. Yemin ederim küserim.
Senin mi lan? <laughs>
Ağzını burnunu dökerim. Burak harbi oçsun lan.
Senin mi oğlum, sen mi buldun?
Tamam lan git lan, ben gidiyorum, bay bay.
Gel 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 vereyim gel. Fakir pislik.
Ben hep bunu istiyordum lan.
Fakir.
Ya Adoket Şina.
Onu zombi öldürmen zor biraz salak herif.
Daha öldürmem zor. Bir tane zombi deneyeceğim ben. Bakayım.
Fakir önde var zombi. Yokmuş, şaka yaptım, kandırdım seni.
Hani nerede o?
O benim çantammış lan, ben atmıştım.
Kandırdım biraz.
Çıkalım mı lan buradan?
Bir dakika dur gel. Son bir kez daha bakalım. Belki bir bok bulur.
Lan oğlum kim gelecek daha şimdi süpürdük burayı. Fakir. Sabahtan beri sana diyorum daha yeni süpürdük. Gel lan buraya, ben polis arabalarına bakıyorum.
Polis arabalarında hiç bok. Bir dakika bak Burak.
Ben
Burak bak beni de göster oğlum, bak beni de çek lan azıcık. Beyler bakın.
Allah Allah. Allah.
Lan dur şurada bak bir şey buldum.
Mal benim şapkamdan işte.
Öyle dur onu alayım lan.
Gerizekalı sende var zaten. Şu an kafanda.
Olsun oğlum
Ne kadar mal bir insan.
başkasına yar olmasın. Burak sana bir şey diyeyim mi? Daha önceden burada birisi vardı ha.
Sıfır kişiyken girdik, başkası vardı. Senin nasıl bir kafan var?
Salak daha önce bak bu serverde başkası vardı.
Çıkıyor buralardan. Gidiyor.
Burak azıcık beni de çek lan, ben de şey olayım lan. Bak beyler arkamda benim giyicili alınan çanta var bakın.
Fakir. Ben alacaktım, bu aldı.
Elimizde de giyicili alınan bıçaklar var. Yani hepsini biz buradan bulduk ha. YC çekik falan.
Seni mi çekeyim, önüme bakayım. Allah, bari önümden git gir.
Oğlum beni de çek lan. Çekme o kadar inamıma koyayım, çekme.
Önümden git. Şu dağa çıkalım da başka yere gidelim abi.
Lan dur şurayı da bir girelim lan bak şurayı hiç.
Adam mermi harcamaya meraklı ya. Yemin ederim adam mermi harcamaya meraklı.
Mermi sıçıyor zaten. Dur lan hiç B92 ile ateş etmedim ha.
Ha.
Oğlum bende de namlu gözükmüyor.
Allah bela.
Nişan alırsan düzeliyor.
Nişan almakta kötüyüm oğlum. Ben namussuzum.
Bak. Zombilere kaç tane sıktım bak.
Ben de B92 kullanmak istiyorum lan.
Orada 4 el ateş ettim.
Hep sen mi kullanacaksın?
Bir iki tanesini ıskaladım.
Ben hep ıskalıyorum. O ayrı mesele. Bu
Sen zaten ıskaladın mı diye sormazlar sana. Hiç düzgün atabildin mi? Senin sorun bu.
bir düşün. Hayır.
Fakir öleceğiz burada. Bak sen.
Burak bak lan dur. Bak sen şu yerde yatan al Burak.
Knife yok ki lan, bende silah var bende de. Allah.
Ne de var lan sende bak. Ozan silahla alın mı? Dur dur hemen alma, hemen alma.
Ha.
Antrenman için silahla alak mı?
İki kişi kalkarsa birisini al yani.
Dur bir dakika dur.
Namluyu tut. Allah belanı versin. Hepsini uyandırdın. Fakir.
Dur. Dur lan dur.
Bunu ben.
Tamam al sen onu. Hoş. Sen bana geldin gel.
O sana geliyor.
Huluya al. Gördün mü?
Şimdi arka.
Zombiye bir koydum, zombi yerinden fırladı yemin ederim. Oo.
Aynen takla attı lan o. Şuradaki benim.
Rovaşata.
Şuradaki ellerini.
Silahla mı sıkacaksın?
Ve size headshot atabilir miyim?
Atamazsın.
Attım. Vallahi billahi attım. Öldü. Yemin ediyorum öldü. Allah Allah seni çarpsın ki öldü.
Helal Burak helal. Aferin bak.
Ben niye biz ne yapıyoruz ha?
Zevk için yapıyoruz oğlum, azıcık eğlensinler. Hep böyle mal mal işler yapıyoruz. Gel azıcık ya.
Beyler fakir zombi geliyor şurada.
Keyfimize bakalım. Harbi mi?
Öl lan fakir.
Öldüremedin değil mi?
Öldürdüm vallahi video.
Ben onu videoda seyrederim zaten.
Seyredersin abi.
Yalan nasıl sıçayım.
Yemin ediyorum vurmadıysam Allah belanı versin.
Lan tamam çok gaza geldim.
<laughs> Harbi gaza.
Al işte salağa bak.
Harbi gaza geldi.
Çok gaza gel. Mermi bitti de Samet mermim bitti. Koş demeyeceksin.
<laughs>
Koca karılar gibi öyle.
Gaza geldi o.
Dur bak dur dur.
Vur onu kafasına kafasına.
Bak. Ya HS rekor deneyeceğim anasını. Bak karşıya bak şimdi. Aha aldım. Yemin ederim tek atışta aldım.
Helal lan sana.
Dur şu beyazlıyı da alayım bak şimdi. Tek merminde deniyorum.
Hadi lan bir headshot atamadın şu.
Aha attım. Git bak istiyorsan.
Zombi geliyor sana.
Tamam.
Ses geldi de yani. Arkana da bak yani.
9 mermisi kaldı B93'te.
Fakir pis. Yani o değil de biz B92 fena harcadık.
Görüyorsunuz değil mi? Çok pro nişancıyım ben. Aynen. Bir şey olmaz. Zevkin doruklarına vuralım.
Hayır. Şu yatan benim, sen git.
Başka teklin var mı senin? Başka teklin varsa onu kullanma bak.
Onu kullanmayacak.
Bak ben ya da Kruger harcayacağım. Bak Kruger zaten boktan bir silah.
Aynen. Fakir değiliz biz artık. Biz zengin çocuklarız.
O iki tane varmış şurada. Samet Allah belanı versin, koru beni. Allah belanı versin Samet. Hadi Allah belanı versin.
Bak bak. Oğlum bu yolu temizleyelim ya ben. Sanki zombi geliyor gibi geldi bana lan.
Bir saniye bekle, hayvan ol hayvan, bensiz gidiyor.
Oğlum bak zaten şurada iki tanesini sik attım köşeye. PS7 zaten onlar.
Şu öndeki fakirleri bulaşmasak diyorum.
Arası salla gitsin.
Fakirlere bulaşmadan.
Burak çok da gaza gelme de şimdi anasını.
Oy. Oha fo. Sıktım mı? Allah belanı. Kaç kaç, vurdu geliyor, kaç.
Ananı satayım, o ne öyle? Allah belanı kahretsin. Allah belanı çalsın.
<laughs> Sen yaptın.
Burak topukla Burak. Bas siktir. Bunlara bir dalarsak merminin anasını avradını satarız biz.
Topu. Senin Allah belanı.
Burak yürü Burak.
Sana geliyor.
Kanka koş.
Samet çık arkana tam.
Koş.